Oltaya vuracak balık şeye girmiş. Oltayı. Kilis Seve Barajı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bu videomda şöyle baraja geldim. Japon balığı olan baraj burası. Şimdi bir tane sazan yakaladım. Japon yakalayamadım. Onları çekeceğim. Bir de oltalarımızı çekeceğim. Biraz dalgalı sesler geliyor. Kusura bakmayın. Şimdi geçelim videoya. Şimdi ilk önce şöyle bir şey göstereceğim. Bakın böyle bir şey yaparak şöyle dünya kadar balığı yakalayabilirsiniz. Bir tane yakalasaydım iyi olurdu. Şuradan tutamıyorum. Bakın oltaya vuracak balık şeye girmiş. Fakat bu balık gelmez. Bu balık ne balığıdır? Her akvaryumun çöpçü balığı olur. Bu da barajın çöpçü balığı. Ağzını görüyorsunuz aşağı doğru bakan bir şekilde. Şimdi bunu geri bırakalım. Dere balığı mı ne diyorlardı buna? İsmi tam aklımda kalmadı. Bakın burada dikenli balıklar var. Bunların eti yenir fakat çok küçükler, hamsi kadarlar. Hatta hamsi diye nerede oluyor? Hamsi balığı bunlar diyorlar. Akvaryuma koymuştum bir kez. Yaşadılar, sonra kuyuya götürdüm. Şöyle bunları da bırakalım. Daha bunun içinde 50 tane var. Şöyle atalım. Hatta şöyle komple dökelim. Hiç Japon balığı girmemiş. Bu Japon balıkları çok zeki. Yani adamı kazıklarsın, kandırırsın. Bu Japon balıklarını kandıramıyorsun. Şimdi ben bunu tekrar kurup atacağım. Bakın bu şekilde kuruyorum. İçine bir tane ekmek atıyorum. Şöyle biraz su alalım içine.
Şöyle atıyoruz. Fakat vuruyor kendi kendine, şöyle burada da oltası. Ondan sonra şurada bir tane zilimiz var. Fakat vurmuyor. Su çok dalgalı. Bakın göstereyim şöyle size. Şurada dağ olmasına rağmen su çok dalgalı. Bu arada hemen isim de vereyim, burası neresi? Kilis Seve Barajı. Burada işte böyle her türden balık çıkıyor. Akvaryum gibi bir yer. Biraz Suriyeliler gelip pisletiyor burayı. Poşet atıyorlar. Aha, ne çıkardım? Bakın oltayla araba sileceği çıkardım. Cam sileceği. Her şeyi suya atıyorlar. Çok kirlendiriyor bu da. Bakın burada bir tane oltamız var. Bunu da çekmek lazım ama muhtemelen balık yoktur. Videoyu almayacağım onun için. Arkadaşlar bunda balık vardı. Şuraya kadar geldi. Fakat oltam takıldı. Yine pisliklere dolaştı. Onun için balık geri kaçtı. Gördüm şey kafası falan kuma gömüldü. Şu balık hangi balıktandı? Az önce büyük elimde bir tane balık tutmuştum. O balıktandı. Kaya balığı diyorlardı ona da sanırsam. Şimdi bakın size bir yer göstereceğim. Şöyle. Burası bizim o kuyuda Japon balığı avı çektiğimiz kuyulardan. Fakat su buradan gele gele burayı büyütmüş. Bizimkinin 4-5 katı büyüklüğünde burası. İçine çökmüş yani. Daha önceden su şuradaki tepeyi yutuyordu. Fakat su bayağı çekildi. Şurada şamandıra var. Ta şuraya attım. Şuraya gelmiş. Su dalgalı olduğundan dolayı yüzüyor. Bakın. Şöyle burada bitkiler var. Dibinde morslar var. Çok güzel. Bakın morslar coşmuş. Görüyorsunuz morsları. Morsu bunlar bildiğim kadarıyla. Şu yeşil yeşiller. Şunlar da ot zaten. Yabani ot.
Bu şekilde kirletmeye devam ediyorlar Suriyeliler. Burada da böyle bir oltam var. Yine balık yok. İğneler gitmiş. Hamurlar kaçırılmış. Olta boş. Çok dalgalı olduğu için mesela şuraya atsam anında geri geliyorlar. Şuraya atsam geri buraya geliyor kamışlar. Şamandıralar. Ben şunu kurayım. Bakın tekrardan kurdum oltamızı 3 iğneli. Şekilde bir atalım. Bir saniye. Şuraya attım. Bakın. Şimdi o attığımız oltayı tekrar geri çekelim. O yine bir tane kuyuya sallamıştım. Şeyi geri çekelim. Bakın burası da bir diğer kuyu. Burada oltamız. Şöyle çekelim. İçinde yok gibi. Yani yokmuş hiç. Çok erken çektik zaten. Bir saat falan dinlenmesi gerekiyor. Ekmek de gitti. Alamam da artık onu. Bakın bir tane sazan aldım arkadaşlar. Şimdi çekemediğim için böyle geliyorum. Görüyorsunuz çektik sazanı. Şöyle göstereyim. Bir tane aynalı çok güzel. Daha bir saniye olmadı atalı. Attığım gibi kaptı zaten. Hamura vurdu. Aldı götürdü oltayı. Şöyle. Bir tane de pullusu vardı bunun sanırsam. Pullu muydu? Bakın şöyle göstereyim. Ha. He. Hamura vurdu. He. Yumuşak ya, hemen kavruyor. Ağzıyla.
Şöyle atalım bunu da. İşini. İkisi de aynalı. Aynalı ikisi de. Bir tane daha tutsak yeter zaten. Bayağı güzel bir balık tuttuk. Burada da ip var. Ne ipi ise bilmiyorum. Neyin ipi? Hiçbir fikrim yok. Atıp unutmuşlar da olabilir. Elime de dolaştı, çıkmıyor. Ucunda bir şey var. Ha, benim oltammış. Şöyle şamandıralı. Ama şamandıra kaldırmıyor hamuru.
Çekmiyor, belki hızlı olur.
Belki şansından.
Sağ yoldan köşeyi döner. <laughs> Çalışmadı.
Var mı? Şey yok.
Gelmez ki bana ismim baba. Anca burada yakalıyor.
Var da var.
Tarafından ya. Yoksa yok.
Burada kaynattım ya lan.
Buna bir tane bıçak olsa ağzını keser lan.
Hepsi dipte zaten.
Derin olduğu zaman gelmiyor.
Vallahi işte bıçak yok kardeşim. Normalde hiç ayırmam yanımda.
Ha su. Çıkarta mı lan?
Şuraya çıkar çıkar sıkıntı yok kardeş.
Ağzını kessek şöyle yazık ya.
Reis ağzını kesek mi?
Ağzına düncükten falan.
Reis. Reis.
Böyle teser usta.
Reis kesek mi ağzını işlerin?
Ağzını tersi mi? Abi size çıkar.
Daha kolay.
Bakın arkadaşlar, şey tül kuyruk falan da var. Barajın içinde çekemedik ama şey gösterelim. Japonları.
Şimdi tekrardan merhaba. Bu komşu kuyu. Bakın. O oradakiler ne kadar büyüktü ama bak bunlar küçücük. Ha bak buradakiler bu kadar. Onlar şu kadar bir genişliği alıyordu. O oradaki kuyular. İçinde bir tane Japon balığı yüzüyor. Ben görüyorum. Kameraya görünmüyordur ama. Şurada sazanlar tuttuk. Yine siyah oldukları için görünmüyor sazanlar. Baraj da burada zaten. Şu taraf bizim yerde. Ha, şurada da kuyu var. Şimdi 3 tane Japon aldım bu adamdan. Eliyle tutmuş o Japon balıklarını. O kadar çok barajda. Fakat bizimkiler büyük balık oltası olduğu için bizimkilere vurmadılar. Hem de o tarafta onlar da tutamadı. Bakın şöyle balıklar. Benim de 2 tane vardı. Bunlardan çok küçük ama. Onların yerine atarım. Bir de şurada kum falan aldım. Yıkayıp yine Japon balıklarına veya akvaryuma kullanacağım bunu. İçinde de ot var biraz. Bu şekilde. Değişik bir ot. Yabani de olabilir. Tam bilmiyorum. Şöyle. Şimdi bu av videosu biraz boş bir av videosu oldu. Japon balığını çekerken hiç gösteremedim. Serpme attılar. Koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum onda. Şimdi bunlar burada dursun. Ben eve gidip bir de benimkilerin yanına atınca çekeceğim bunları. Bakın buradalar Japonlar.
Bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.